Selam arka Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni herkese merhabalar. Dediğim gibi Among Us'un hilelisini tekrardan indirelim. Ben şöyle bir uygulama tanıtayım. Gamerke. Buradan P U B G Mobile e, coin kazanarak reklamlarla kazanıyorsun. Çarkı çeviriyorsun ve kasa aça baktığımda bekleyin. Şuradan aşağı geliyorsun. Yunus Yusuf. Ee, burada gördüğünüz gibi P U B G Mobile U C kasası yetmiş ya da dört U C, bin sekiz yüz U C de verebiliyor global. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle en tavernimiz var. Gamerke'den her gün gidip on ikide falan şeyi alın.
Abi al bana da ilaç.
Abi dur. Among Us'un hilesi P U B G Mobile'de oynuyorum. Adım Kenan iki kırk bir. Neyse hemen geliyoruz şuraya. Among Us.
Hi.
Among Us hile aç. Among Us hile aç diyorsunuz. Ya hile aç değil de. Yani Among Us hile yazmanız sadece yeterli. Zaten site burada çıkıyor. Bak bu değil arkadaşlar. Android oyun değil. Ee, A P K'da da değil. Bunları hiç denemeyin. Ha, Happy Mod diyor arkadaşlar. Oyun indiricilikten de olmuyor. Happy Mod. Happy Mod'a giriyoruz arkadaşlar. Among Us Happy Mod. Bak şuradan indir.
Anne.
İndire basın. Hatta dur sizin için göstereyim. Bunlarla hiç uğraşmayın. Sadece indire basın. İndire basıyorsunuz. Ee, bekleyeceğiz. Buradan gördüğün Magic Raft'ın şeyi Brawl Stars, Brawl Stars. Burada da bazı oyunlarımız var. İndir diyoruz yine. Ha, bağlantı falan diyor. Biraz bekleyelim. Burada bekliyoruz biraz. Hızlı indirme bir de basın. Ha, doğrulayın diyor arkadaşlar. Oraya tıklayın. Bir dakika. Hızlı indir değil de şuradan Among Us olur. Bir dakika abi. Ben siteyi hemen buluyorum. Ya da yanlış site mi girdik lan biz? Kızah hileyi ben kurdum ama fazla hatırlamıyorum. Bir dakika. Şuradan biraz çıkalım. Bir çık lan şuradan. Dur tekrardan gir. İndire bas. Ben böyle indirmiştim. Ha buradan. Ha aynen. Buradan geliyor, yukarıdan da giriyorsunuz indirilenlere. Ben robot değilim. Onları da yap. Ben robot değilim diyorsunuz. İşlem tamamlandıysa indire basıyorsunuz. Ve ama sizdeki normal Among Us'u silin. Güvenip silin arkadaşlar. Güvenin bana, sadece silin. Sizin için indirmeyeceğim çünkü ben de inik. Yine de gireyim sonra iptal ederim. Bir dakika. Hadi lan açıl, seni mi bekleyeceğim lan ben.
Anne bak
Arkadaşlar, hah geldi geldi geldi. Ayrıntılar. Gördüğünüz gibi kon Amatas A P K diyor. Zaten altmış dört megabayt, diğeri yetmişlerdeydi herhalde. Benim bildiğim yetmişlerdeydi. Ee, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ee, yani hile kurulumu çok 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 basit. Yani eğer hileyi sevdiyseniz, e, P U B G Mobile'de oynuyorsanız lütfen Canon on iki kırk ve popülerliklerinizi atın. Oynamak isteyen varsa arkadaşlık atın. Ben bu sezon rank kasacağım. Çok çabuk deniyor. Redmi Note sekiz benim telefonum. Ya Pro'da değil, normal. Yani gördüğünüz gibi indi. Ama ben yüklemeyeceğim çünkü bende var. Gördüğünüz gibi Among Us, mus, yani kusmus yok. Herkes e, online'larla oynuyor. E, şunu iptal edelim. Yani böyle anladınız. İnşallah hemen Among Us'umuza girelim, görelim. Benim indirdiğim bu. Ben altta yazılar çıkıyorsa değil, bilin ki tamam oldu. Hayırlı uğurlu olsun yani. Ay, gördüğünüz gibi direkt mavi şey çıkıyor zaten. Ben ilk inanmamıştım bu siteye. Sonra da inandım. İşte no kill, sınırsız kill almasanız. Bu da başka odalara girince kim impostor yazıyor. Kim impostor yazıyor. Ee, aşağı inelim. Kendi odanızı kurmazsanız hile olmuyor. Bu sınırsız impostor olma. Always impostor diyor. O sınırsız impostor olma hakkınız.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yunus Yusuf.
Gördüğünüz gibi buradayız.
Bu da skin, pet, has.
Yine biziz. Yunus'la abim.
Bunların üçü skin, pet, has veriyor.
Bir tane video yapıyoruz.
Bir always bura işte.
Gördüm.
Benim üç şey bana tek. Bu.
Evet.
Bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu. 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 Hemen bir odaya geçelim. Kendi odamı kurmazsam olmuyor.
Gördüm.
Tekli de olur. Üçlü de olur. Ben tekli kurdum.
Çıkı çıkı çıkı.
Bir dakika. Şuna kofinimde.
Çıkı.
Olmadı. Deneyin.
Yapıyorum. Böyle.
Ben odayı kurup geliyorum. Odayı kurduk arkadaşlar. Odayı kurduk. Gördüğünüz gibi buradan hat bunlar her her şey veriyor. Sonra petlerim de var. Skinler de kanı. Yani inanmıyorsanız hemen şu pet, skin, hat kapat. Şimdi de ne? Gördüğünüz gibi. Açalım. Gördüğünüz gibi. Alena hadi gelin kocuğum gelin. Ben kalabalık olunca video durduracağım. Oyuna başlayınca açacağım. Arkadaşlar başladık hemen. on kişi olduk zaten. Başladık oyuna. Gördünüz. Hadi ya. Sizin bekleyeceğim ben kardeş.
Abi sen de getirdi, gel otur ye.
Oho.
Hadi çıkmayın lan, bir kişi çıkmasın.
Bastık.
Neyse oyuna girdik. Hop. Hadi lan. Heh. Gördüğünüz gibi. Hop. Her türlü imposter. Bir de tekli yani. Güle güle arkadaşlar. Hilenin tadını çıkartın. Güle güle.